Herkese merhaba. Bugün üzerine bayağı bir düşüneceğimiz, hatta belki biraz rahatsız edici bir konuyu ele alacağız. Modern çağın tüketim kölesi. Evet biliyorum başlık biraz iddialı, biraz sert gelebilir ama inanın bana bu ifadenin arkasında hepimizin hayatına dokunan, o farkında bile olmadığımız zincirler var. Hadi gelin bu konuyu beraberce bir deşelim. Daha en başından size şöyle bir soruyla başlamak istiyorum. Bir durup düşünün bakalım. O son aldığınız telefon, o gitmek için can attığınız tatil ya da ne bileyim dolabınızda asılı duran o kıyafetler. Bu kararları verirken gerçekten siz miydiniz direksiyonda yoksa acaba birileri kulağınıza bir şeyler mi fısıldıyordu? Peki, bugünkü yol haritamız ne? Şöyle hızlıca bir bakalım. Önce bu modern köle tam olarak ne demek onu bir anlayacağız. Sonra bizi sürekli daha fazlasını iste moduna sokan o meşhur arzulama döngüsüne bakacağız. Oradan mutluluk yanılsamasına geçip bütün bunların bize gerçekte nelere mal olduğunu, yani ödediğimiz bedeli göreceğiz. Ve en sonunda da en önemlisi bu döngüden çıkış var mı, özgürlüğe giden bir yol bulabilir miyiz, ona odaklanacağız. Evet, ilk durağımız modern köle. Hadi bakalım bu iddialı lafın altındaki o görünmez zincirleri bir aralamaya başlayalım. Şimdi tüketim kölesi deyince aklımıza ne gelmeli? Sakın yanlış anlaşılmasın, burada tarihi anlamıyla o bildiğimiz kölelikten bahsetmiyoruz tabii ki. Bu çok daha modern, çok daha sinsi bir durum. Aslında bu sürekli yeni bir şeyler alma, tüketme dürtüsüyle hareket ettiğimiz psikolojik bir tuzağı anlatan güçlü bir benzetme. Ve işin en tuhaf, en ironik yanı ne biliyor musunuz? Biz bu tuzağın içinde debelenirken bunu genellikle kişisel özgürlüğümüzü kullanmak ya da mutluluğu aramak sanıyoruz. Peki, tamam da bu sistem nasıl oluyor da bizi avucunun içine alıyor? Nasıl işliyor bu çark? İşte şimdi ikinci bölüme geçiyoruz, arzulama döngüsü. Bizi oltada tutan o mekanizmayı şimdi adım adım birlikte çözeceğiz. Bakın, her şey aslında çok basit başlıyor. Adım bir, maruz kalma. Sosyal medyayı açıyorsunuz, televizyonda bir reklam görüyorsunuz ve bam! Sürekli size daha iyi bir hayat vaat ediliyor. Bu hemen ikinci adımı tetikliyor. İçinizde bir yetersizlik hissi uyanıyor. Onun var, benim neden yok sorusu beyninizde dönmeye başlıyor. İşte tam bu noktada üçüncü adım devreye giriyor. Bu eksikliği kapatacak bir çözüm arzulamaya başlıyorsunuz. O yeni telefon, o son model araba. Ve dördüncü adımda ne yapıyoruz? Tabii ki satın alıyoruz. O anlık bir rahatlama geliyor. Beşinci adımda o kısacık pırıltılı bir tatmin anı yaşıyoruz. Ama işte o an o kadar kısa ki çok geçmeden kendimizi nerede buluyoruz? Aynen öyle. Döngünün en başında yeniden bir şeyler isterken. İşte bu bitmek bilmeyen döngü de bizi doğrudan üçüncü başlığımıza yani mutluluk yanılsamasına getiriyor. Çünkü tüketim dünyasının bize sattığı en büyük, en parlak vaat bu, değil mi? Bunu al, mutlu olacaksın. Peki ya gerçekler? Hadi şimdi o pembe vaatlerle gri gerçekler arasındaki o kocaman boşluğa bir göz atalım.
Şu söze bir bakın. İhtiyacımız olmayan şeyleri sahip olmadığımız parayla sevmediğimiz insanları etkilemek için satın alırız. Ne kadar doğru değil mi? Bu söz aslında bütün o koşuşturmanın ne kadar anlamsız olabildiğini yüzümüze çarpıyor. Çünkü çoğu zaman mesele gerçekten ihtiyacımızı gidermek değil, dışarıya karşı bir görüntü çizmek. Ve işte bu grafik durumu mükemmel özetliyor. Şu uzun çubuğa bakın, bu bize pazarlanan, vaat edilen o devasa mutluluk. Peki ya şu küçücük çubuk? İşte o da bir şeyi satın aldıktan sonra hissettiğimiz gerçek kalıcı mutluluk. Aradaki farkı görüyor musunuz? İşte biz buna mutluluk uçurumu diyoruz. Kocaman bir beklenti ve minicik bir sonuç. Şimdi konunun biraz daha ciddi, hatta belki biraz can sıkıcı bir kısmına geliyoruz. Dördüncü bölüm, ödediğimiz bedel. Çünkü bu oyunun bir faturası var ve bu fatura sandığımızdan çok daha ağır. Peki ne bu maliyetler? Birincisi tabii ki para, gırtlağa kadar borçlanmalar, kredi kartları. Sonra zihinsel sağlık, o bitmeyen anksiyete, şunu da almalıyım stresi ve zaman. Hayatımızın en değerli kaynağı olan zamanımızı ve enerjimizi bu koşturmacada harcıyoruz. Tabii bir de gezegenimizin ödediği bedel var, o korkunç çevresel yük. Ama belki de en üzücüsü ne biliyor musunuz? Eşyalara bu kadar odaklanırken birbirimizle, sevdiklerimizle olan gerçek bağlarımızı zayıflatıyoruz. Şimdi e, ekrandaki rakama çok dikkatli bakmanızı istiyorum. Bu, bütün bu anlatının belki de en şok edici gerçeği. Yapılan araştırmalara göre o büyük heveslerle, paralar dökerek aldığımız eşyaların yüzde doksan dokuzu, evet yanlış duymadınız, yüzde doksan dokuzu sadece altı ay içinde ya çöpe gidiyor ya da bir kenarda unutuluyor. İnanılmaz bir israf değil mi? Eşyalarla ne kadar kullanat bir ilişki kurduğumuzun acı bir kanıtı. Tamam, buraya kadar hep sorunlardan, karanlık tablodan bahsettik. Ama şimdi vites değiştirme zamanı. Artık çözüme odaklanıyoruz. Son bölümümüze geldik. Özgürlüğe giden yol. Hadi gelin bu zincirleri kırmanın bir yolu var mı hep birlikte görelim. O zaman sorumuz net. Peki ne yapacağız? Bu zincirleri nasıl kıracağız? Artık teşhisi koyduk, şimdi tedaviye geçme vakti. Aslında bu öyle reçete gibi bir şey değil. Daha çok bir zihniyet değişikliği. Birkaç pratik adım var. Mesela birincisi, İçinizden bir şey almak geldiğinde bir saniye durun ve kendinize sorun. Buna gerçekten ihtiyacım var mı? İkincisi, paranızla eşya almak yerine anı biriktirin. Deneyimlere yatırım yapın. Üçüncüsü, sizi sürekli kötü hissettiren, sürekli bir şeyler almaya iten o sosyal medya hesaplarını, o markaları takipten çıkın gitsin. Zihninizi bir rahatlatın. Ve dördüncüsü, belki de en kritiği, başarıyı, mutluluğu başkalarının gözüyle değil, kendi değerlerinizle tanımlayın.
Ve sanırım tüm bu anlattıklarımızın özü de şu cümlede saklı: gerçek özgürlük, istediğin her şeye sahip olmak değil, sahip olduğun şeyleri gerçekten istemektir. Mesele dışarıda ne aradığımız değil, içeride ne bulduğumuz. Ve ben de bu bölümü zihninizde dönüp duracak bir soruyla kapatmak istiyorum. Şöyle bir düşünün, hayatınızda size sahip olan ne? Ve siz kendi iradenizle neye sahip olmayı seçiyorsunuz? Cevabı sizde.